Müzisyenler geldi mi?
Yoldalarmış Levent Bey, birazdan burada olurlar.
Tamam, şahane.
Efendim Levent.
Bugünkü provaya gelecek misin?
Tamamen unutmuşum.
İstersen iptal edelim.
Yok. Gerek yok, gelirim.
Tamam. Ben stüdyodayım. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Murat Hoca'yı bekliyorsan boşuna bekleme. Birkaç gün gelmeyecek. Sanırım sana haber vermeyi unutmuş.
Murat Hoca Paris'te. Bir daha İstanbul'a dönmeyecek.
Ne? Ne diyorsun sen? İstifasını verip bir anda gitti yani, öyle mi?
Hı hı. Kimse beklemiyordu böyle bir şey. Dekan da hala şokta. Bu arada Murat Bey'in senden övgüyle bahsettiğini duydum. Yönetim seni elinden kaçırmak istemiyor. Sanırım sana Akın Bey'in asistanlığını teklif edecekler. Nereye gidiyorsun?
Merhaba.
Hoş geldin.
Geç kalmadım değil mi?
Yo, müzisyenler de az önce geldi zaten.
Ben de geçeyim o zaman. Kayda girelim.
Acelemiz yok. İstiyorsan biraz dinlen.
Gerek yok. Geçeyim ben.
Hasret Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen sefer için lütfen kusura bakmayın. Hocanız Murat Bey hakkında biraz fazla ileri geri konuştum.
Ben de o gün gereksiz yere sinirlendim.
Murat Bey'le yüz yüze tanışmadan onun hakkında öyle konuşmak bana hiç yakışmadı. İnşallah bir gün beraber çalışma şansını yakalarız.
Bu biraz zor görünüyor. Murat Bey şu anda Paris'te.
Geri dönmeyecek mi?
Dönmeyeceğini söyledi.
Kayda girelim mi artık?
Hı hı.
Buyurun.
Nereye gidersen git. Sonunda seni bulacağım.
Ellerim böyle boş boş mu kalacaktı? Gözümde hep böyle yaş yaş mı olacaktı? Ellerim böyle boş boş mu kalacaktı? Gözümde hep böyle yaş yaş mı olacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Aramızda sıra dağlar, dağlar mı olacaktı? Üzülme sen meleğim, gün olur kavuşuruz. Ecel ayırsa bile mahşerde buluşuruz.
Şimdi söylemezsem bir daha asla söyleyemem. Benimle benimle evlenir misin?
Bir şey mi oldu?
Özür dilerim. Sizinle ilgili değil. 5 dakika ara versek olur mu?
Tabii buyurun.
Patron acil deyince taksiye atlayıp hemen getirdim abi.
Sağ ol. Teşekkürler.
Geç kalmadık değil mi?
Tam zamanında getirdin. Sağ ol.
Levent.
Bitti mi kayıt?
Bir türlü konsantre olamıyorum.
Biraz ara verelim istersen.
Ara vermek bir işe yaramayacak. Ben bu albümü çıkarmak istemiyorum. Kızacaksın biliyorum ama artık içimden şarkı söylemek gelmiyor.
Tamam o zaman. Sen bilirsin.
Gerçekten mi?
Tabii ki Hasret. İstemediğim bir şeyi sana zorla yaptıracak değilim.
Ben gideyim.
Hı hı.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.